AKDEN OSGB SAĞLIKLI İŞE DÖNÜŞ REHBERİ. Akden OSGB ailesi olarak koronavirüse karşı resmi kaynakları düzenli takip ediyor, risk değerlendirmeleri, acil durum eylem planları ve güncel bültenler hazırlayarak işletmelerimizi bilgilendiriyoruz. Sabah evden çıkmadan vücut sıcaklığınızı ölçün. 37,5 derecenin üzerinde ateş, öksürük veya solunum sıkıntınız varsa evinizde kalın. Durumunuzu yetkililere bildirin. Ateşiniz 37,5 derecenin altındaysa maskenizi takarak evden çıkın. Toplu taşıma veya servis aracı kullanıyorsanız aracın ön kapısından sosyal mesafeyi koruyarak binin. Araç içinde mutlaka maskenizi kullanın. Araçlarda planlanan oturma düzenine göre oturun. Özel araç kullanacaksanız en fazla 2 kişi olacak şekilde maske kullanarak yolculuğunuzu tamamlayın. İş yerine girişler kontrollü yapılacaktır. Ateş ölçümünüzü yaptırdıktan sonra mümkün olduğunca asansörleri kullanmayıp merdivenleri kullanın. Yüzeylere temas etmemeye çalışın. İşe başlamadan önce ellerinizi en az 20 saniye boyunca yıkayın. Kullandığınız masa ve ekipmanlarınızı düzenli olarak dezenfekte edin. Diğer çalışma arkadaşlarınızın masalarını ve ekipmanlarını kullanmayın. Çalışma alanınızı düzenli olarak havalandırın. Sosyal mesafe kuralına daima uyun. Çalışma alanlarınıza bilgilendirme broşürleri ve afişleri yerleştirdik. Yapılan bilgilendirme ve kurallara uyun. Yemekhanede iş yeriniz tarafından alınan tedbirlere uyun. Maskenizi daima kullanın. Sosyal mesafe kuralını gözetin ve ellerinizi sık sık yıkayın. Bir süreliğine ziyaretçi kabul etmeyin. Dışarıdan gelen paketler için dezenfekte yapın. Toplantılarınızı ve eğitimlerinizi online olarak yapın. Eve döndüğünüzde daha önceden belirlediğiniz alanda kıyafetlerinizi çıkartın. Mümkünse duş alın. Birlikte başaracağız.